Evet dostlar, Değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın şu vatandaşımız bana elektrik malzemeleri temin eden arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Merhabalar.
Şunlar yeğenim, bu da elektrikçimiz, bu da abimiz.
Merhaba.
Çay içmeye gelmişler. E ben bu ameleleri bulursam çalıştırmaz mıyım? Tabii ki çalıştırırım. Ne parçalıyoruz? Kontaktör parçalıyoruz. Biraz elinize yatkın olsun bu işe. Elektrikçiden bu başka oluyor hemen. Bakın nasıl hemen parçalamaya başladı. Evet, biraz e, kontaktör getirdik. Şöyle göstereyim. Bereket versin. Güzel çıktı yine. Buradan bir iki yüz gram kadar e, gümüş çıkartabilirsek çok güzel olacak.
Ne yok.
Kontaktörü elektrik malzemeleri nereden buluyorsun diyorsan kim veriyormuş?
Ben veriyorum arkadaşlar.
<laughs> Evet, soran oluyorlar. Nereden buluyorsun abi? Elektrikçilerden buluyoruz arkadaşlar. Ee, benim yanıma şu anda çay içmeye geldiler. Bakın bir elektrikçinin bir daha geldi. <laughs> Gel sen de gel.
Ben gidiyorum. İşim var.
Sen gel.
Ben gidiyorum gidiyorum.
<laughs> Gel gel gel.
Görüşürüz görüşürüz.
Hadi bakalım biraz elinizi oynatın arkadaşlar.
Kapatın.
Evet, kontaktörümüzün içerisinde bu şekilde bobinler var. Ee, diğer tarafları sarı oluyor. Göbeklerinde demir oluyor arkadaşlar. Demirleri de şöyle göstereyim hemen. E, yaklaşık bir üç yüz gramlık demir oluyor. Bunları biriktirerek kesenize gelir oluşturabilirsiniz. Vallahi bunu niye çektim?
Versene lan.
Öyle kış olduğu için çekmek zor oluyor. Doğaya çıkamıyoruz. Şöyle hemen dışarıları da göstereyim. Evet dostlar, bunlar da metal hurdalarım. İşte bu şekilde e, metalleri de biriktiriyoruz. Şuralarda da var metallerimiz. E, araba alasıya kadar inşallah bir bu kadar daha biriktirirsek çok güzel olacak. Şuralarda eski sandalyeler getirdiler. Bakın bugün gelenler bunlar da. Şu şekilde jant getirmişler. Bu şekilde bir yazıcı printer gibi bir şey var. Ve bir tane de televizyon getirmiş arkadaşım bir tanesi. Sağ olsunlar elektrikçi arkadaşlar. Seviyorlar dostlar, getiriyorlar. Çay kahve içeceğiz. Gidiyorlar. Gelirken iki üç malzemeler getiriyorlar. Çünkü onlar da benim kadar araba almayı istiyorlar. Hadi biz gidelim. Fazla uzun bir video olmayacak. Sadece kısa bir dört beş dakikalık video yapacağım. Evet, metallerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın zoba kovaları, demir parçaları, işte vantilatör parçaları, şöyle demirler. Bunu da bir arkadaş getirdi. Evin e, penceresini, kapısını e, restorize etmiş. Çok eski pencereler, kapılar kesmiş getirmiş sağ olsun. İçerisinde bir sürü metallerimiz var. Şurada yaklaşık dokuz yüz e, kilo kesin malzeme vardır diye düşünüyorum. Şurada birkaç demir parçalarımız da var. Onları da Satış işlemi yapılırken satacağız. Şöyle evimin arkalarını da göstereyim. Arkadaşlar burası huzurlu bir yer. Şehir merkezinden uzak, kafa dinlemeye birebir. Yukarıda adamların mesela hayvancılık yapıyorlar. Kazları var, kuşları var hesabı. Hemen kabaca arkadaki cevizimi de göstereyim. Evet, aralarım var. Artık burada da ceviz bahçelerimiz var. Allah güzel bir yaşantımız var Allah'a şükür. Doğanın, şehrin ürkütücü sesinden uzaktayız. Bakın şöyle plastikleri de koyuyorum. Bunu bir eşe dosta veriyoruz. Alıyor götürüyor dostlar. Bunu satmıyorum. Ama evimin önü şurası şöyle. Bu arada babam, evim, bahçem. Yaklaşık olarak tam iki dönümün içerisinde ev arkadaşlar. Neyse bizim ameleler, bizim ameleler ne yapmış bakalım. Hadi bakalım ya da elinizi hızlı tutun ya. Ben şimdi bunların hepsini çıkartmıştım ya.
Bak çok kolay çıkıyormuş bunlar ya.
Hmm.
Teknik, tekniği bilmek gerekiyor.
Evet, daha orada bir şey daha var. Onu da sökeceğiz. Böyle bedavaya çay içmek yok.
Tabii canım.
<laughs> Evet abim bu arada.
Selam arkadaşlar.
Bu yeğenim. Evet. E, şu şekilde odada ne var ne yok. Çoğu kişi soruyor. Arkadaşlar şöyle işimize yarayacak malzemeleri buralara koyuyoruz. Bakın bunu, bu ise demirli gümüş. Bunu e, ramatçı bir arkadaşa vereceğiz. Kimyasal da düşürecek. Bakın açma halkalarını dahi biriktiriyorum. Bakın burada sarı bakır parçalanacak küçük parçalar var. Bakın burada yazıyor kırk ambar soyma diye. Onların içine biriktiriyorum. Yani gördüğünüz yer benim atölyem. Oh, çay sobamız da hazır. Her şeyimiz var Allah'a şükür.
On numara beş yıldız.
Mesaiye buraya geliyoruz.
Evet, tekrar dışarı çıkacağım.
Maalesef.
Ee, videoyu bitireceğim. Evet dostlar, e, gördüğünüz gibi evin önü. İki tane elektrikçi arkadaşım geldi sağ olsunlar. Yeğenim vardı, abim vardı. Onlarla beraber e, öyle küçük çaplı oturduk, muhabbet ediyoruz. Çay kahve içiyoruz. E, şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın evi. Çünkü çok soran var nasıl bir yaşantıda olduğumu. Abi orası çöplük mü baraka mı diyenler var. Bakın bu benim evim. Bu iki ev birleşik. Bu babamın evi. Aşağısı depo.
Bakın bu önceden buraya hayvanlar, işte koyunlarımız, kuzularımız varken buraya konuyordu. Bu yan tarafındaki yer ise bu kuzu ve hayvanlar için buraya saman, işte yiyecek, içecek hayvanlar için ürünler konuyordu. Hatta biz burayı yıkacaktık. Şuradan büyük bir çatlama oldu. Ve sonra ben burayı bu hale getirdim. Vallahi iyi oldu, güzel oldu. Yani bildiğiniz köy evi arkadaşlar. Yani ne oldu? Belli. Bakın burada alüminyum kutularım var. İşe yarayacak. Şöyle odun parçalarımız, işte artık ebik kabık deriz biz yani. Kovalar, işimize yarayacak, yaramayacak malzemeler dolu buralarda. Burası da böyle bir yer. Aslında burayı boşaltıp burayı biraz daha güzelleştirip atölyeyi buraya yapmak istiyorum ama bu kadar malzemeyi de adamların şimdi annemin babamın burada bir sürü emeği var. Onları da şey yapmayalım. Evet dostlar, yedi dakika oldu videomuz. sekiz dakika olsun. E, kapatalım çünkü sekiz dakika kuralı var. sekiz dakikada iki reklam koyabiliyor YouTube. O yüzden sekiz dakikaya ulaştıralım. Bakın buralarda marullarımız. Bir de bahçemi göstereyim. Ben kendimi tanıtmak amaçlı anlatıyorum ki bu videoyu izleyip daha da iyi tanıyabilirsiniz beni diyerekten. Bakın bu bahçem. Marullarımız, çiçeklerimiz. Şöyle gireceğim ama tabii buraları biraz çamurlu. Olsun, girelim yine de. Bakın burada marullarımız var. İşte teredir, işte ıspanaktır, fasulye, fasulye demiş, soğandır, taze soğandır. Bunları buralara ekiyoruz. Bakın burada çimlenen otlarımız var. Şurada tekrar marullarımız var. Şu benim asmalarım yukarı doğru. Orada şeylerimiz var. Afyonlarımız var. Arkadaşlar biz afyonu taze olarak tüketiyoruz. Afyon deyince aklınıza hemen uyuşturucu gelmesin. Yeriz yani afyonu taze otken. Böylesi de bir yer. Şurası yaklaşık olarak bir doksan yaşında bir ağaç. Yarın e, çiçekleri açtığı zaman, yeşerdiği zaman daha da güzel oluyor arkadaşlar. Evet, size biraz tanıtım videosu yaptım kendimle ilgili. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Hepinize Allah'a ısmarladık. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.